Konuş.
Evet arkadaşlar, yeni bir küresel hayat videolarına hoş geldiniz. İşte burası tarihi Ersizlerdere köyünün İki Çay Köprüsü. Eskiden buradan Gazi Mustafa Atatürk geçtiği için burası tarihi bir köprü olarak kaldı.
At.
Burası yıkılma tehlikesi geçirdi. Ondan sonra restorasyon çalışmaları yapıldı. Şu anki restorasyon çalışmasını görüyorsunuz. Yani iyi oldu mu derseniz tabii ki de iyi oldu. Burası Ersizlerdere için tarihi bir mekan olduğu için, tarihi bir yapı olduğu için iyi oldu. Güzel de oldu.
Tabii şu anda sadece yayan gidiliyor.
Yani şu an yayan gidiliyor ama zaten Coşkun arkadaşımız daha iyi biliyor. Coşkun, burası mı gerçek İki Çay Köprüsü?
Gerçek orası.
Burası değil mi? Yani gördüğümüz yer gerçek İki Çay Köprüsü.
Hani orası önceden de varmış. Burası sonradan yapılmış.
He. Aşağısı mı burası mı İki Çay Köprüsü?
Ya genel olarak orası.
Ha, burası.
Ha.
Tamam anladım. Yani benim sorma amacım arkadaşımız buralı olduğu için, aynı köyü burası olduğu için ondan biraz da bilgi alalım.
Yani burası sonradan yapılmış hacı. Yani burası sonradan yapıldı. Benim bildiğim.
Burası.
Ha.
He.
Çünkü bu köprü çok uzun zamandır burada.
Yani tarihi eser köprüsü. He. Evet arkadaşlar.
Hadi yürüyelim gayrı.
Kanka şu karşı taraftan
Oraları zaten başlı başlı lazım kanka.
burası gördüğümüz yer Ersizlerdere Kanyonu. Ha, şunu da söyleyelim. Ersizlerdere Kanyonu, yani bu gördüğümüz tarihi güzellik Türkiye'de 252. Tabiat Parkı oldu. Yani Ersizlerdere köyümüz için, Ersizlerdere ve Ersizlerdere için çok güzel bir, hem doğa için hem korunması için hem de köy için güzel bir, ne bileyim ne oldu diyelim. Coşkun. Ya tarihi bir eser işte.
De işte bir şeyler oğlum.
Ha.
Ben mi konuşayım, sen konuş.
Ondan sonra sen konuşacaksın tabii.
Niye?
Aa, yapma böyle. Şöyle doğayı da çek.
Çekiyorum zaten ya. Oraya bırakamayayım da.
Bırakalım.
Yalnız geçen de burada ayı gördüydüm. İnşallah bizi ısırmaz.
Ayı ısırmaz kanka. Parçalar.
Vallahi orasına karışamam. Artık ısırıyor mu, parçalıyor mu, tokatlıyor mu?
Tercih diyelim.
Ah.
Şimdi mucurları bitirmişler bu.
Neyi?
Mucurları.
Burada yol çalışması vardı herhalde.
Bitirmişler ya. Mucur kalmamış. Baksana yıkıyorlardı, bir şeyler ediyorlardı burada.
Aa, peki bu kayanın üstüne çıkılıyor mu?
Sanki o kayanın üstüne çıkılıyor.
Çıkılıyor değil mi?
Aynen. Ya her ikisine de çıkılıyor da. Sence çıkılır mı oraya? <laughs> Çıkılır.
Ya çıkılır. Çıkılır ya çıkılmasına.
Çıkılır da.
Nasıl çıkılır?
Kanki bir yere kadar pat patla gidiliyormuş. Bir yerden sonra yayan devam ediyormuşsun.
Allah Allah.
Tabii biz hani iş yerinden çalıştığımız arkadaşlarla beraber bir ara çıkmaya karar verdik.
He. Anladım.
Karar öyle kaldı.
Çıkamadık bir türlü de.
<laughs> Gidemedik ki. Hadi karantina marantina derken böyle geçti. Heh. Ama çıkacağız oraya ya. Tam tepeye kadar çıkacağız.
Şimdi mi? Şimdi.
Şimdi değil lan. Kanki bir yere kadar pat patla gitmen lazım. Bizim oraya gitmemiz akşamı bulur.
Böyle mi?
Bir yere kadar pat patla gideceksin ki. Bir yerden sonra yürüme şeyin olacak.
Orası bilen birisine gitmemiz lazım.
Yani. Önüne ne zaman ne çıkacağı belli olmaz. O kayadan aşağı paraşütle bir atlayacaksın.
PUBG mi oynuyorsun?
Reklam yapmayalım. Reklam yapmayalım.
Reklam yok.
Şu anda reklamımız yok. Kanka zaten Ersizler Dere dedin yani. Burası Ersizler Dere. Yukarısı Ersizler. Burada dere olduğu için Ersizler Dere demişler.
Sadece dere için.
Aynen. Aynen öyle.
Yani buranın da bir özelliği, burada savaş alanında, Kurtuluş Savaşı'nda hiçbir erkek kalmadığı için Ersizler demişler buna. Köyün ismi. Kurtuluş Savaşı'na gidiyor ve hiç kimse, hiçbir yani hiç erkek geri gelmiyor. Helal.
Peki sence hangi kaya tehlikeli kanka?
Kanki.
İkisi de tehlikeli mi diyorsun?
Yok ya. Tutunacağın yerler çıkar herhalde. <laughs> Ama şu daha tehlikeli gibi duruyor.
Uzun mu?
Aynen öyle. Baksana şeyine, şu bu yandakine, soldakine baktığında şey yapıyor.
Düz gibi bir.
Yatay gibi duruyor ya.
He.
Ama oraya
Şurada da kale gibi bir yer var bak. Tam iki kayanın arasında. Kale gibi bak.
olabilir. Biz sadece video içeriğiyiz. İçeriği yapıyoruz. Şurada benim eski köyümün yolu vardı. Kapandı. O yol ileriye alındı.
Doğasıyla ve güzel, aynen oksijeniyle harika bir ya ben ne diyeyim, ilimi seviyorum ya Kastamonu'yu.
Oksijeniyle. Öf.
İlimi seviyorum yani.
Korona mı oldun?
Aynen, gel buraya.
Kastamonu kuraya gel.
Ciğerlerini bayram et.
Bayram etsin.
Yani aynen. Doğası mükemmel. İnsanı mükemmel. Benim görüşüm.
Ya her elmada bir çürüklük vardır yani.
Ya orası
Pazardan aldığın her meyvenin içinde bir tane çürük çıkar.
ayrı. Orası ayrı mesele. Orası ayrı mesele. Bugün de maşallah hava çok güzel. 2-3 gündür hava iyi değildi. Gerçekten soğuktu. Yani buranın artık mevsimi.
Yakında kar yağacak.
Yani Ekim, Kasım, Aralık'tan sonra, yani Aralık'tan sonra kesinlikle burada güneş bulma <laughs> imkanınız %1 milyonda bir yani.
Geliye geliye gidiyor.
Yani geliyor geliyor gidiyor.
Biraz şiveli konuşalım.
Siz derler nasıl Kastamonu'sunuz derler, kibar kibar konuşuyor.
Şive yok ondandır. Hele bende hiç yok.
Niye?
Yani nadirdir benim şive. Kanka 17 seneden beri İstanbul'da durmamın zararları diyeyim ben sana.
İşte
Yılan mı gitti? Yok.
Değil kanka. Küçük bir şey ya.
Kertenkeledir ben.
Küçük mahlukat aynen.
Kertenkeledir. İşte daha demin gösterdim size köyümün yolu. Şimdi buraya alındı. Sanki çok tabela çekeceğim ya şimdi. Çok tabela çekeceğim. Seyin. Seyna.
Seyna.
İşte İmam Mahallesi.
Mahallesi.
Biraz şöyle zoomlayayım. İmam Mahallesi 1.
Kanka.
Kanka İmam Mahallesi 1 diyor.
Şöyle bir
Tepeyi mi? Şöyle.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Orası Ersizlerdere Kanyonu.
Burası İmam Mahallesi 1'miş. Ben de 1 olduğunu ilk defa biliyorum ha. 2 var mı ki?
1 kilometre.
Hayır ya, İmam Mahallesi 1. Birinci mahalleymiş burası. İkisi, üçü var herhalde. Kanki var. Haritadan baktıydım ben bir kere.
Allah Allah.
Aha.
2, 3, 4'e 5'e kadar çıkıyor yani.
Var galiba yani. İşte arkadaşlar bura tas tamamıyla benim köyüm. Göstereceğim şimdi. Köyde yaşayanlar bilir. Buranın şurası samanlık. Birinci ev bir akrabanın evi. Ondan sonraki benim ev. Ondan bir sonraki de amcamın evi. Arkadaşlar. Umut.
Evet arkadaşlar. Burası da yeni yapılan Ersizlerdere Mescidi.
Köy güzelliği ya. Maşallah.
Uçak mı gidiyor la?
Gidiyor.
<laughs> Teyyare.
Amcamın.
Ha sen amcan mı?
Amcamın ya.
Ha amcan aldı değil mi? Ne işi varmış?
Amca. Amcacığım sen de al.
Ne işi varmış orada?
Yani çok güzel arkadaşlar doğasıyla.
Şurası, şuranın alt tarafında dere var.
Ersizler'in Ersizlerdere.
Gitmek isterdik ama bu aralar gidesimiz yok. İlerleyen dönemlerde belki. Yani o da belki.
Kötü bir olay yaşandı. Yani söylemeyelim. Kötü bir olay yaşandı burada. O yüzden
Hiç gidesimiz kalmadı.
yani hiç gidesimiz yok. Yani ben buraya gelmeyecektim bile. Dedim bir çekelim. O kadar dedik emek verdik. Dedik çekelim.
Şurası mescit.
Evet, aynı şurası.
Şurada videoyu durduracağım, bir soluk alacağım.
Evet. Bakma.
Evet arkadaşlar. Şöyle döneyim. Şuradaki ev yeni yapıldı. Beyaz olanı. Sarı olanı yıllardan beri burada. Ve halamın evi. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Çok iyiydi.
Mekan cennet olsun.
Amin kardeşim.
Şurası yeni yapıldı.
Aynen. Onun yanında meşhur Ecevit çorbası satan Emin abinin yeri var.
Emincimin yeri var. Yani
Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, Ersizlerdere dedik. Dereyi size göstermeye çalışıyorum da fazla inesim yok.
uzaktan da olsa de.
Uzaktan uzaktan şöyle göstereyim. İşte Ersizlerdere. Su şırıltıları belki gelir belki gelmez. Benim kulaklarıma geliyor şu anda. Duralım. Gelir herhalde.